Evet arkadaşlar. Önce oyuna başladık. Golü bulduk. E, golden sonraki dakikalarda ki oyunumuz e, istediğimiz gibi değil. Biraz daha topu ayağımızda tutup biraz daha pas Oyunda genişlik, derinlik oynayabilirdik. Yediğimiz golde üç tane oyuncumuz durup hakeme faul istiyor. Yani o pozisyon gitti tık. Akabinde gol oldu. Ama işin e, maçın en önemli e, püf noktası bir yediğimiz kırmızı kart. Takımı 10 kişi bırakmak. Doğru kırmızı kart. Aynı olayı Kayseri maçında yaptık. Bugün burada yaptık. Ve iki tane de penaltı yaptırdık. Yani iki penaltı da çok gereksiz bir aksiyon. Dolayısıyla Hatay Spor Lig'de konumu oynadığı oyun olarak iki penaltı bir de on kişi kalırsanız çok zorluk yaşarsınız. Ama buna rağmen mesela oyun 3-1 olduktan sonra 3-2'ye getirecek Sabon'un pozisyonu var. Çok net. Orada 3-2'yi yakalasak belki rakibi tedirgin edip maçı başka yere götürebilirdik. Biz ateş çemberinin içerisinde olan bir takımız. Takımı 10 kişi bırakma lüksümüz yok. Hele bu gibi maçlarda iki tane penaltı yaptırma lüksümüz yok. Ama bunlar maalesef oluyor. E, mutlak suretle önümüzdeki haftalarda bu puan kaybını telafi etmek zorundayız. Rakip kim olursa olsun fark etmiyor önümüzdeki hafta içerisinde iki tane maç var. Biri Galatasaray, biri Karagümrük. Yani bunları telafi etmek zorundayız. Eğer böyle basit bireysel hata yapmazsak, mesela bugün iki tane penaltı olmasa, kırmızı kart olmasa bu maç başka yerlere gider. Gider. Oyunun ilk 25-30 dakikalık bölümünde onu gösterdik. Dolayısıyla çalışacağız. Daha farklı şeyler uygulayacağız. Bu arada da Hatay Spor'da tebrik ediyorum. Başarılar diliyorum. Sağ, ol. Sağ ol.